Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Gezerek çok para kazanma üzerine dört kalemde iş fikirleri oluşturduk. Nasıl yapabilirsiniz? Hani gezmeyi de seviyoruz. Aslında böyle şeyler özlemimiz var. Hele bu son pandemiyle birlikte artık evlerde otur otur ayaklarımız, ya geçen gün ayağım ağrıyordu oturmaktan artık. Yani işlerim işlere gidip geliyoruz. Ondan ayaklarım ağrıdı yani. Hareket etmemişiz on aydır. Şimdi bir iki işlere koşturunca ayağım ağrıyordu. Yani ama işte keşke ağrısa, gezelim. Herkes çok gezmek istiyor. Herkes çok bunaldı. Peki şimdi bu pandemi bittikten sonra yeni iş imkanları doğdu. Ne yapabiliriz? Pandemiden sonra bir de gezmek istiyoruz. Bu ikisini birleştirdik. E, gezerken para lazım. E, pandemiden sonra da para lazım. Bunları biz birleştirdik. Gezerken para kazanma yollarını şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Ama hemen paylaşmadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Biz daha ne yapalım artık? Gezerken para kazanmak, oradan para kazanmak, amuda kalkıp para kazanma yolları.
Sıfır kazan, sıfır se.
<laughs> Artık bu geldi.
O, yani, o da gelecek ama da kalkar para kazanma yolları. Arkadaşlar birincisi direkt tabi vloggerlık, hemen bunu söyleyeceğiz. Zaten az buçuk tahmin etmişsiniz videoyu tıklayan hemen vloggerlığın burada olduğunu ya da şöyle bir umutla gelip vloggerlığın olmadığı bir video deyip tıklayıp giden arkadaşım. Görüşürüz, yapacak bir şey yok ya, vloggerlığı söylemeden olmaz. Vloggerlık arkadaşlar şöyle, e, bunu yani yapan hani bizde daha öncesinde böyle iki bin onlarda iki bin dokuzlarda blog yazarlığı falan da çok kıymetliydi ama vlog, vloggerlığı da hani böyle gerçekten biraz ciddiye alıp samimiyeti koyup yaparsanız vlog çok önemli. Çok kıymetli olabilir. Bunu neden söylüyorum? E, bunun tek zor kısmı yani şu ikilemi yakalamanız lazım. Kamerayla kendinizi çekmek. Yani kamer- o ikilemi, yani o sizin bedeninizden bir parçaymış gibi yürümeyi çok iyi yapmanız lazım. İşin en zor kısmı o. Çünkü çok zor yani bir gün deneyin isterseniz vlog çekmeyi diyeyim hani. Çok zor bir kısım. Ee, ama bazı insanlar çok seviyor. Çok iyi de yapanlar var. Ee, ve daha da iyi yapılabileceğini düşünüyorum. Gezerken böyle kıymetli hem de görmek istediğiniz, sizin görmek istediğiniz yeri başkası da görmek istiyor. Bunu hani kıymetli bir şekilde insanlara sunabilirseniz güzel bir iş fikri olabilir gezerken.
Çünkü ya geziyorsunuz ya bu markaların atıyorum e, turların, tur şirketlerinin dikkatini çekiyor. Ondan sonra uçak firmalarının dikkatini çekiyor. Yani buradan da tabii sponsor kanatlarından da yararlanabiliyorsunuz.
Tabii sponsor kanatları var tabii. Ki arkadaşlar kruz gemisi. Zaten bu kruz gemisi kendim de araştırırken nefis yani bayıldım kruz gemisi. Gerçekten yani denemek <laughs> gidiyordum aşırı şey uzak denizlere doğru.
Ben zor tuttum. Gidiyordu az kalsın.
Böyle ayna şarkısıyla birlikte böyle zaman aynı tabii herkes şu an izleyen gençler bilmiyor ama yaşlım grubum aynayı bilir. Böyle altta bir ayna müziği çalarsan şu an.
Telif, telif.
Hafif böyle bir iki dakikada telif yiyor muyuz yine?
Yiyoruz.
Tamam. YouTube.
Yapma.
What's going on?
<laughs>
YouTube. Cruise gemisi arkadaşlar şöyle bir üst düzey yönetici olmak için e, sanırsam İTÜ'de vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde vardı böyle denizcilik fakültesi. Oradan mezun olursanız üst kademelerinde yer alabiliyorsunuz. Orası, orayı hemen koyalım bir kısma. O çok bizi ilgilendirmiyor. Gider zaten. Yani biz şimdi böyle hemen böyle güzel kardeşlerim için şöyle söyleyebileceğim bir şey yapayım.
Ya abi bizi karıştırma İTÜ şimdi ya.
Ee, o farklı bir ama hani üst düzey içinde söyledim, hani oradan da gidebiliyorsunuz kruz gemilerine başvurun. Diğer kısımda arkadaşlar şöyle sınava alıyorlar sizi. Sizden istedikleri çok iyi bir diliniz olmasa bile çok sıkıntı yapmıyorlar, bunu söyleyebilirim. O gidenlerden. Hafif ortalama bir diliniz de olsa sizi alabiliyorlar. Sınava sokuyorlar sizi. Ve deneyiminize bakıyorlar. Beğenirseniz bir anda gidiyorsunuz. Şöyle yani gidiyorsunuz ve eğer akşam çalışırsanız o kruz gemisinde gündüzleriniz sizin. Kartla birlikte falan dışarı çıkıyorsunuz, geziyorsunuz. Hani bu ilk iş fikrinde söylediğim vloggerlık vardı yani, vlog yapma. Yani kruz gemisinde çalışıp aynı zamanda vloggerlık ikisini bir araya birleştirseniz nefis bir iş olabilir. Yani iki daldan da yürürsünüz. Hem kendi gezmeleriniz, maceralarımız, işte işte şey atıyorum, örnek veriyorum, Mesut Meksika'da falan böyle, Mesut şeyde Kolombiya'da falan böyle güzel, ilginç olabilir yani. İşte gidiyorum Kolombiya'ya, böyle Escobar'ın işte hazinesini arıyorum, akşam gidiyorum servis yapıyorum falan böyle. Çok ilginç olabilir yani, güzel, iyi anlatabilen iyi bir sunucu şeklinde değerlendirebilirsiniz. Hoş olabilir. Değerlendirin. Umarım hani böyle hizmet sektöründe yer alanlar için bir araştırılması. Hemen onda ilgili başvuru linki tarzı bir şey bulabilirsem, başvurular ne zaman alınıyorsa açıklamalar kısmına koymuşumdur. Koymadıysam bulamamışımdır. üç arkadaşlar freelance işler. E, tabii bunu da burada söylememiz gerekiyor, freelance işler. İçine bir iki dolduracağım freelance'leri, öyle boş bırakmayacağım. Freelance deyip geçmeyeceğim. O da niye zaman mekan e, bağlı olmadığı için freelance işlerde ve zaten laptop ve benzeri taşıma çantalarıyla birlikte yani istediğiniz yerde, internete bulduğunuz yerde yapıştırabileceğiniz için işleri e, güzel iş fikirleri olabilir freelance. Şöyle freelance'leri de nasıl yapabilirsiniz? Video sonrası destekler, video montajları, işte kurguları, bunların destek altyazıları gibi işleri yapabilirsiniz. Daha sonra işte davetiye yapımı gibi işte bunlar hemen size gelir. Yine burada hemen Bionluk, Bionluk, Fiverr, Upwork, bunlara üye olabilirsiniz. Bunlar güzel siteler. Buradan işler bulabilirsiniz. O ara gezersiniz. Yine tabii burada yaparken de yine vlog işini buraya yanaştırabilirsiniz. İyi bir sunucuysanız. Ben tabii iyi bir sunucuysanız dedim. Vlogu söyledim. Aslında bu freelance'lerde asıl söylemek istediğim tur rehberliğini de buraya bir katalım istemiştim. Tur rehberliği, freelance işi olarak tur rehberliğini de kattığımızda güzel bir bağlantı olabilir. Tur rehberliği ile birlikte gezerek güzel para kazanabilirsiniz. Hem bilgi verirsiniz hem bilgi alırsınız. Güzel bir alışveriş olabilir.
İşte Safranbolu'daki abi öyle yaptı.
Safranbolu. Geleceğiz Safranbolu'ya. Çok güzel helvası.
Ay.
Babam her zaman getirirdi helvayı gittiğinde Sinoplu olarak.
Taş helva.
Babama selamlar. Ve son olarak da arkadaşlar piyasa oku- okuyuculuğu, yani ülkemizde çok zor olmayan, herkesin yaptığı bir iş aslında bu. Niye? Ülke koşullarında enflasyonist bir ülke ve dışa bağımlı olduğumuz için çok etkilenmemiz, yani hisse senetleri olsun, bunlar da hani çok hisse senetlerine girmek istemiyorum. Onlar da bir piyasaya yatırım yapabilirsiniz ama daha çok diğer alt basitlere indiğimizde altın, dolar, hani devamlı hareketli, bunlara yatırabilirsiniz. Finansal okuryazarlıkla ilgili eğitimler var. Bunları alıp hem kendi bilginin birikiminizi harmanlayıp piyasaya yatırım yaparak da hem yatırım yaparsınız, hem gezersiniz, hem de para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dört kalemde gezerek para kazanmayı bir şekilde anlattık. Hem etkileşimde olduk, hem biraz sohbet ettik. Biraz eğlendiğimizi düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Rejimiz arkadan gözlerini pörtleterek bana şu an bakıyor. Ben ona bakmıyorum. Bir şey söyleyecek mi diye bekliyorum.
Aklıma bir fikir geldi aslında. Şu anda aklıma bir fikir geldi.
Şu an geldi. Bunu bu videoda mı söylememiz gerekiyor yoksa böyle şey mi yapalım? Hani bölüm sonu olur ya, böyle merak ettirir. Başka bir videonun başında mı koyalım?
Olabilir. Seninle bir paylaşayım. Eğer sen de okey dersen
Tamam. Tamam. Bunu mütevelliyet toplantımızda değerlendirelim.
evet.
Tamam. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.